Merhaba arkadaşlar, bu akşam güzel bir program bulduk. Yani başka bir akşamlarda bulmuştuk ama bu akşam e, bu programı denemeye karar verdim. Yani deneme derken deneme videoları çektim ama ilk defa yayınlamak üzere bir video çekiyorum. E, arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapacağız? Benim kendi telefonumdaki e, şu anda YouTube'da ana sayfayı görüyorsunuz. İşte burada benim e, abone olduğum sayfalar falan var, fistan var. Burada bizim kendi kanalımız var. Arkadaşlar bugün kendi kanalıma bakacağım. E, kendi kanalımı seyredeceğim. Bugün kuşları göstermeyeceğiz arkadaşlar. Yani bu aslında akşam çekiyorum ama her neyse, e, şimdi videolarıma bir girelim arkadaşlar. E, bugün paylaştığımız videoları görüyoruz. İşte izlenmelerimiz falan var burada. E, ne paylaşmışız işte sarışınlarım diye bir video paylaşmışım. Muhabbet şu kalem savaşları. E, güvercini çekmişiz. dört bin abone video, özel videomuz var arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum izlemenizi. Ha bu arada arkadaşlar dört bin abone videomuzda şöyle bir durum vardı. E, kağıttan okudum arkadaşlar. Zaten çoğunuz fark ettiniz. Hani onun ezberlenmesi gerçekten çok zordu. Hani bir kısmını ezberledim ama bir kısmı gerçekten uzun olduğu için ezberlenmedi. Birazcık bakarak okudum ama yine de güzel bir dört bin abone videosu olmuştu. Gerçekten ben beğendim. Siz de izleyip beğenebilirsiniz arkadaşlar. Sonra aşağıya bir inelim, başka nelerimiz var. Yani bu videomu göstereceğim. Yani bu videoda kanalımdaki videoları gösterip e, benden hani merak ettiğiniz videoların aslında kanalımda olmuş olduğunu size göstereceğim. Amaç bu arkadaşlar. E, hem böylelikle bu videoyu bakarak benim şuradan işte videolarımdan hangisi size lazımsa ona bakabilirsiniz. Güzel vakit geçirebilirsiniz. E, şöyle bir bakalım başka nelerimiz varmış. E, elmasın son haline bakmışız bir hafta önce. İsim kampanyası dedik ama onu iptal ettik. İsim aynı kalacak. E, o ne başka ne varmış? Pet Shop'tan gelen kuş ne zaman yumurtlar diye bir e, video çekmişim arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Gerçekten on numara beş yıldız bir videoydu. E, soru cevap videosu çekmişiz. Sonra altı aylık aslan parçası Paşa ve Hayaleti gönderdik. Onların yeni yerindeki videosu. Başka bakalım, güvercinlere bakmışız. iki hafta önce. Ondan sonra şu üstten gelen bildirimi kapatalım. Habire bildirim geliyor. Yine geldi. Çok güzel. Video mahvoluyor. <laughs> Eee muhabbet kuşlarını yumurta verdik diye bir video. Ha, yumurta verdik diye mesela arkadaşlar yumurta nasıl verilir işte şunu bunu şunu vereyim bunu vereyim diyen arkadaşlar için bu videoya bakabilirler. iki hafta önce e, paylaşmışım. O da güzel bir videoydu. Yumurta vermiştim kuşlarıma. Ee, bakalım bakalım. Takla atan bir muhabbet kuşumuz var arkadaşlar. üç yavrudan e, birisiydi bu. Yeni sahibini de atmıştı. İsterseniz arkadaşlar ona da bakabilirsiniz. O da gerçekten güzel bir e, videoydu. Taklacı muhabbet kuşu diye bakabilirsiniz. iki hafta önce paylaşmışım. Sohbet videomuz yine bir bildirim. Çok güzel video mahvoluyor. <laughs> E, limonun yavrusuna bakmışız arkadaşlar. üç hafta önce. Yani hangi kuş olabilir bu? Tabii ki de e, elmas olabilir. Evet, elmas. Hmm, sonra kuşları kurtarmak için operasyon yaptım diye bir video çektim. Evet arkadaşlar, o gün yağmur yağmıştı. Yağmur yağdığı için kuşların hepsini e, banyoya koymuştum. Başka ne videosu çekmişim?
Hah, herkesin çok sorduğu bir video. Muhabbet kuşu nasıl alış, nasıl eğitilir? Ee, kesin çözüm mü ne? Öyle bir şey herhalde. Bir tıklayalım. Evet, çok güzel dondu.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ee, kesin seyredin diye yazmışım arkadaşlar.
Bugün herkesin çok merak ettiği, yaşlı genç herkesin merak ettiği bir konuyla karşınızdayım.
Bunu kesinlikle seyredin. Bu güzel bir videoydu. üç yüz otuz like ve yedi dislike almış. Umarım daha çok like alırız.
Muhabbet kuşu nasıl evcilleştirilir?
Ee, çok güzel bir videoydu. Kesinlikle seyredin arkadaşlar. Ee, çünkü çok işinize yarar. Ondan sonra yanlış anlaşılma bir videosu çekmişim. Herkes kuşlarım öldü sanmıştı. Allah korusun. Limon git aralarını boz oğlum. Gerçekten çok efsane bir videoyu. Onu kesinlikle seyredin. Kuş al saldır falan diyordum. Baya güzeldi yani. Uçuruyorduk, sağa sola gidip geliyordu falan. O çok güzeldi. Onu kesinlikle seyredin. Limon git arılarını boz. üç hafta önce paylaştım arkadaşlar. Ee, dışarıdan bulduğum tahtalarla muhabbet kuşu süsü yaptım ama bir gün dahi kullanamadan çöpe attık. Çok saçma sapan bir şey olmuştu gerçekten. Ama gerçekten görüntü güzeldi ama işlevi yoktu. Ama güzeldi. E, muhabbet kuşu paşayı verdim. Arkadaşlar bugün fark ettim. Ben kuşlarımı hep paşa adını veriyorum. Hep paşa diyorum adlarına. Her neyse, bugün düşündüm üç dört tane kuşumun adına paşa koymuşum ben. Paşanın yavruları ve paşa paşa. Paşanın yavrusu paşa. Paşanın diğer kardeşi paşa. Hep öyle bir şey olmuş. Her neyse. Ee, başka nelerimiz var? Hmm. Sohbet videosu çekmişim. Arkaya fon kağıdı yerine perdemi çekmiştim. O video da güzel olmuştu. O zaman Tevfik falan vardı. Aa, muhabbet kuşumuz on tane oldu videosu. Gerçekten çok güzeldi. Onun garanti seyredin. Kuşlarımızın var hepsini göstermiştim. Ee, banyo keyfi, evet. Suluktan nasıl banyo yapılır onu göstermiş. Yani orada o çıkmıştı kamerada. E, muhabbet kuşu banyo keyfi. Onu da seyredebilirsiniz. O da gerçekten çok güzel bir videomdu. bin abone özel videosu arkadaşlar. Bir ay önce biz bin aboneydik. O zaman e, Konya'da Kelebek Vadisi'ndeydik. on milyarlık papağanlar vardı orada. İşte bu e, ne Ara Jaco, yok Jaco değil. Ara Macau. Evet, Ara Macau papağanıydı bunlar. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Tam arkadaşlar e, beş bin ile on bin fiyat arasında değişiyor. Acayip pahalı ama yani neredeyse bir insan, yani ne kadar boy diyelim. Neredeyse altmış yetmiş santim bir boyu var yani. Efsane kelebekler vardı. Kesinlikle seyredin. O bin abone videomuz çok güzeldi. Ben öyle tahmin ediyorum. Limon ne yapıyorsun limon diye ilk defa limonu kafesten çıkarıp video çektiğim bir videoydu. Konya yolundayım. Konya, Konya'ya giderken de ee, ondan sonra dünyanın en tatlı muhabbet kuşu için bakabilirsiniz. Bakalım bakalım başka ne videolarımız var. Muhabbet kuşu cennetten bir köşe. Kesinlikle seyretmenizi tavsiye ediyorum. on dört bin izleme almış. Bakalım like ve dislike durumu nedir o videomuzda.
Merhaba arkadaşlar, e, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cennetten bir köşe videosu çekiyorum.
üç yüz yirmi yedi like almışız, on dislike almışız. O da güzel yani.
Gördüğünüz gibi üç kafesimiz
Ama güzel bir videoydu gerçekten. Güvercin kümesi Ankara Polatlı'da. E, amcamın kümesiydi arkadaşlar. Sanat. Ben videoyu çektim. Ondan bir sonraki gün kümesi patlattılar. Hiçbir güvercin kalmadı. <laughs> Artık görüp buradan soymaya mı gittiler, ne yaptılar hiç bilmiyorum. Ondan sonra bakalım ne videolarımız var. Sohbet videosu dokuz diyorum ama halbuki kaç tane çekmişim eskisinden. Ankara Hacı Bayram Veli Camii, oraya gitmiştim. Orada çekim yapmıştım. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Yani güzel ve kısa bir şekilde orayı size göstermiştim. Baya güzeldi yani. İzleyebilirsiniz. Yarışma yapmıştık arkadaşlar. Kazanan Ali Osman Bayım Kuşları diye. Ee, efsane yarışmalar bizi bekliyor dedim. Bu aralar yarışmalara kafayı takmıştım. Biliyorsunuz sohbet videosu yarışmamız var. Bu bir ay önce paylaştığım bu videoda arkadaşlar. Ee, elimdeki yem poşetinin şöyle yapıyorum ama pek ben çıkıyorum her neyse. E, yem poşetinin kaç kilo olduğunu sormuştum. üç buçuk kiloydu. on T L'ye almıştık. Açık yem kullanıyorum arkadaşlar. Bu arada üç T L bir şey parası bedava <laughs> neredeyse. Ondan sonra güvercinler yok. Abo evet. Gitmiştik ve güvercinler kaçmıştı. Yani yoktu herhalde. Var mıydı? Hatırlamıyorum. İsterseniz bir bakın, ben de bakacağım. Hmm, bakalım başka ne var? Bugün video günü. Evet, bugün video, video günü. Bunun yapmamın tek sebebi şuydu arkadaşlar. Çok büyük bir YouTuber'ı seyretmiştim ve o gün öyle bir gaza <laughs> geldim ki acayip video çekme hissi vardı içimde akşam. Lan ama akşam işte üşeniyorsunuz falan, video çekemiyorsunuz. Her neyse sabah kalkıp deli gibi beş tane video çekmiştim. O da öyle bir gündü. Bir ay önce yapmışız öyle bir şey. Caps arkadaşlar, güzel caps'ler var. Gerçekten o caps'lere bakın. E, muhabbet kuşu muhteşem caps'ler diye. Evet, çok güzel. Yukarıdan arkadaşlarımız mesaj attı. İnşallah devamı <laughs> gelmez. E, muhabbet kuşu muhteşem caps'ler. Garanti bakın, garanti. Muhabbet kuşu sohbet videosu. Arkadaşlar sohbet videolarımız çok güzel. Gerçekten ben hoşuma gidiyor. E, bir bakalım kaç like. Bir bakıyoruz elli tane dislike. beş tane dislike almışız.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
yüz on dokuz da like almışız.
Ee, bugün sohbet videosu.
Güzel sohbet videolarımız var arkadaşlar. İsterseniz boş vakitlerinizde seyredebilirsiniz. Evet, e, bin aboneye hazırlık. O ne lan? Niye öyle yapmışım ben? Acaba bin abone olmadan önce size haber mi verdim? Öyle bir şey işte. Bir ay önce pek hatırlamıyorum. T F K Cankas hadi yine iyisin. Ha evet, T F K, T F K Cankas. Bu adamın ismini habire söylemeyi unutuyorum. Tamam mı? Ya habire söylemeyi unutuyorum o zamanlar. Her seferinde yok. Kuşunun ismini mi söyleyecektim? Ne öyle bir şey vardı bu adamla ilgili. Ee, neydi en sonunda baktım üç videodur söyleyeceğim, dört videodur söyleyeceğim, unutuyorum, unutuyorum, unutuyorum. En sonunda kalktım bunun için video yapmıştım. Ona da bakabilirsiniz yani. O da iyi bir videoydu. Ayırma yöntemi. Arkadaşlar bak hep istiyorsunuz. Ayırma yöntemi. Bak bir ay önce ben çekmişim. Muhabbet kuşu ayırma yöntemi. Onu kesinlikle seyredin. Ee, bakalım başka ne var. Güvercinler büyüdüğü anneyi göremiyoruz. Ona da bakabilirsiniz. Yabani güvercinler işte sonuçta. Ondan sonra ama iyi ki. Oo, Bolu Gerede Ormanları lan, bunu kesinlikle <laughs> seyredin.
Lan ne? Ama gerçekten sevdim. Çok güzeldi. Efsane bir yerdi. Yani Bolu'ya var ya aşık oldum, aşık. Bir de arkadaşlar Bolu'da ormanlarında muhabbet kuşu, saka, e, kanarya bu tarz kuşlar uçuyormuş ve normal şekilde hayatlarını devam ettiriyormuş. Yani oranın normal, hani şimdi Ankara'da ne var? Serçe mesela. Elim kolum da hiç çıkmıyor. Keşke çıksa daha iyi olurdu. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Mesela serçe, güvercin falan bizde var. Orada o tarz kuşlar var. Gerçekten çok ilgimi çekti. Baktım, aradım, bulamadım ama. <laughs> Demek ki o kadar kişi var diyorsa vardır. Ee, orada amcamı ziyarete gitmiştim arkadaşlar. Hatta polis elbisesi giyip polis keleş tabancasıyla, keleş silahıyla yolda çevirme de yapmıştık. Onlar da Instagram'da fotoğrafları var. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabım M alt Dora, Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Ee, kavunun vedası iki ay olmuş lan kavunu vereli. Vay be. Şu anda arka-, aha, kavun kaçtı arkadaşlar. Yeni sahibinde kaçırmışlar. Ee, maalesef şu anda başkaları besliyor. Kim besliyor bilemiyoruz. Ee, kanalın doksan dokuzuncu günü diye bir video yapmışım. O da güzel bir videoydu, hatırlıyorum. Hani az çok hepsini hatırlıyorum içeriklerini ama tam bir tam olarak hatırlamıyorum. Bir dünya video çekmişiz yalnız. Ee, başka bakalım neler var. Güvercin yumurtaları bölüm üç. Evet, o aralar güvercinleri yeni çektiğim için bölüm yazıyordum. üç aylık kızgın muhabbet kuşu. Kesinlikle hayatınıza görüp görebileceğiniz en iyi muhabbet kuşuydu. Ee, satışı çok geç oldu ama gerçekten efsane bir videoydu. Yine bildirimler geliyor. Ee, gerçekten yine geldi. Yunus Karakurt, Hüseyin Oğuz falan bir şeyler. Her neyse. üç buçuk, üç aylık, üç buçuk aylık yine arkadaşlar. Kuş şey ya, siz söyleyin, kur yapıyordu ya. Oğlum habire bildirim geliyor. Gelmesin ya. Ee, acayip kur yapıyordu. Hatta dişisinin üstüne çıkmıştı. O paşa, altı aylık paşadan bahsediyorum arkadaşlar. O videoyu kesin seyredebilirsiniz. Bakın size tekrardan göstereyim. Şu avizenin üstündeki üç aylık kızgın muhabbet kuşu diye. Efsaneydi lan o. Arkadaşlar eskiden altı yavrulu ku-, takımım vardı biliyorsunuz. E, Paşa ve Hayalet'in altı tane yavrusu vardı. Efsane videolar çektim ben onda. Ama o zamanlar abone sayım çok az olduğu için seyredilmedi neredeyse. Görüyorsunuz muhabbet kuşu toz mavisini sahiplendirdik diye video çekmişim. Sadece bin kişi seyretmiş. Ama aslında var ya, bu kuş efsane derecede güzeldi. Başka şehirlerden talipleri çıktı ama gönderemedik maalesef.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bu muhabbet kuşumuzu sahiplendirdik.
Şöyle bir bakın, efsane güzel ya bu.
Sahibi birazdan alacak.
Ben daha ömrümde böyle güzel bir muhabbet kuşu üretmedim.
Ee, onun son kez videosunu çekiyorum.
Yani bunu ürettim ama başka da üretemedim zaten. Bakın o zamanlar o kadar az yani, e, böyle aktif ab-, abonemiz var ki kırk sekiz like var. Düşünün yani. O zamanlar pek takip edilmiyor kanalım. Takip edilmiyorduk. Burada kırk beş bin izlenme almış bir videomuz daha var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ee, kırk beş bin beş yüz, üç yüz doksan like, on dokuz dislike almış.
Bugün muhabbet kuşlarımızın e, yeni bir videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar kafesleri aynı balkona koyduk artık.
Efsane yorumlar var ama hiçbirini okuyamıyorum.
E, farklı balkonlarda yapmamın sebebi bu mavi dişiyle bu mavi erkek çok iyi anlaşıyordu.
Okumak zaten mümkün değil. O kadar zor ki yani. Çünkü dünyanın yorumu var. Buraya artık bakmıyorum bile yani bunun yorumlarına. Çünkü okunmaz yani. kırk beş bin kişi seyretmiş. Bunun kim bilir kaç yüzü mesaj attı. Oraya bakmak mümkün değil. Muhabbet kuşu yavrularının son durumu.
Bu da bir efsane videolardandır. altı tane yavru arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bir tanesini arkadaşıma hediye etmiştim. Orada öldü.
Bugün muhabbet kuşlarımızın son halini çekiyorum.
Ee, bir tanesi de bende, annesi çenesini kırdığı için ölmüştü.
Bayağı bir büyüdüler. Artık kanatları açıldı.
Ama çok güzel yavrulardı. Gerçekten altısı da efsaneydi.
Yani kanatları açıldı derken o e, çubuk şeklindeki şeyler büyüdü.
Altısından en küçüğü altı aylık paşaydı bu arada. Bunlara da şöyle bakabiliriz. O zaman düşünsene otuz üç like var ya. O zamanlar abone sayım çok azdı. Aslında çok efsane güzel videolar çekiyordum. Ama abone sayımız az olduğu için pek izlenmediler yani. İnşallah izlersiniz bu videoları. Çünkü bu videolar gerçekten güzel dostum. <laughs> Şu bunlar iyi yani.
En büyüğü şu beyaz arkadaşlar.
Bunlara bakın.
Baştaki kuşumuz o yirmi günlük.
Annesi geldi. Anne pehlivan zaten.
Sırasıyla on sekiz, on altı, on dört, on iki diye devam ediyor.
Her kuşa bakıyor yani. altı tane yavruya baktı ya.
Siz de böyle yavrular alırsınız. Gerçekten çok tatlı oldu renkleri.
Neyse şunu kapatalım.
Tahmin ettiğimden daha güzel oldular.
Yana kaydıralım. Muhabbet kuşu. Evet çok güzel. Başka yerlere girdik yine. Muhabbet kuşlarının yuvasını temizledik. Fare gibi duruyorlar lan. Hiç fare hamster sevmem arkadaşlar bu arada.
Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün e, muhabbet kuşlarımızın yuvasını temizleyeceğiz.
Elime de almam.
Anne ve babayı dışarı çıkardık.
Yani hiç. Bugün aslında metroda gördüm bir tane fare.
E, muhabbet kuşlarımızı da elimize alacağız.
Kaçıyordu yerde.
Bakalım ne kadar büyümüşler.
<laughs> Ama yabani fare.
O zaman şimdi temizliğe başlayalım.
iki yüz yetmiş like almışız burada da. iki yüz yetmiş bir. Şöyle biraz öne saralım. O zamanlar arkadaşlar üstüne bir şey örtüyordum, görüyorsunuz. E, çünkü kuş sayısı fazla ve e, biraz da soğuktu o zamanlar.
Yavrularımızı koyalım, üşümesinler.
Bunlardan bir tanesini kendim yumurtadan çıkardım arkadaşlar.
Gel bakalım. Bunun adı şanslı arkadaşlar.
İlk yavruyu.
Bu yumurtadaydı.
Onun da adı herhalde Paşa'ydı.
İlk yavruydu bu. E, bunu kendim yumurtadan çıkardım.
Her neyse.
Belki
Onun ilk, hani benim en büyük deneyimim oydu. Ama arkadaşlar hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü ben bir tanesini çıkardım ama bir tanesini çıkardığımda öldü. Ee, maalesef. Hani yumurtadan kuş çıkartmayın. Ee, bir kaplumbağa bulmuştum. Hayret ettim yani. Tarlada. Tarlada değil aslında. Şurada bizim site ama kaplumbağa ne alaka? Ana kaplumbağa diye de diyorum. <laughs> Görmen lazım. Ee, boş muhabbet kuşu yumurtasını kırdım arkadaşlar. Bunu sizin için bunu bile yaptım.
Arkadaşlar bugün çok enteresan bir video çektim.
Hani bakarsınız buna da şimdi videoyu bunu seyredersek uzun olur.
E, kuşlarımın yumurtalarından
Bakalım burada muhabbet kuşu çiftleşmesi diye benim arkadaşımın kuşlarıydı onlar da. Gösterdim. Muhabbet kuşu üretimi arkadaşlar çok güzel çiftleştirme taktikleri var. Yani çiftleşme taktiği değil de çiftleşecek kuşların ne hareketler yaptığını anlatan çok güzel iki video. Bu beş ay önce paylaştığım muhabbet kuşu üretimi ve muhabbet kuşu çiftleşme zamanı. O zaman Paşa'yla Hayalet'in daha hiç yavrusunu almadığım, eşi daha yeni attığım zamanlardı. Garanti izleyin arkadaşlar. Onları ben biraz daha övdüm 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 yani seyredin seyredin diye öyle beş bin, iki bin dört yüz falan oldular. Yoksa onlar da iki yüz üç yüz izlenme falan vardı. Benim muhabbet kuşu üretimi videoları çektiğim ilk adam gibi videom. Daha öncelerinde ses yok, görüntü yok, saçma sapan videolardı falan. Şu.
Bu benim ilk adam gibi videom.
Merhaba arkadaşlar, bugün balkonda yaptığım üretimi ve e, sizlere kullandığım ilaçları göstereceğim.
Önceden böyleydi. Soğuktu o zamanlar, ben üstünü kapatıyordum.
Kuşlarımızdan başlayalım.
Buna da bakabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz her like, her videoda da kendime bir defa like yapıyorum yalnız.
Sıcak tutmak için bunları attık.
<laughs> Beğeniyorum yani videomu, ne yapayım.
Malum biraz rüzgar var.
<laughs> Neyse bunu da seyredersiniz arkadaşlar.
Kuşlarımız bunlar.
O da güzeldi. İlk muhabbet kuşum işte bu. Yani yavrum. Ha, bu resimmiş. Evet. Bu benim işte bu bu. Bu benim ilk yavru kuşum. Bu da benim onun bir kardeşi, ablası. Yok, kız kardeşi. İlk yavru kuşlarım. Bu benim limon. Bu limonun eşi. İlk eşi. Eve getirdiğim ilk dişi kuşum. Burada güzel bir fotoğraf var. Bu benim işte ilk dişi kuşum. Benim bu fıttık etmişti ya. dokuz tane yumurta yapıyordu. Bir tanesi yaşamıyordu ya. Paşa ve hayalet arkadaşlar. Onları almadan önce adamın bana attığı resimler bunlar. Bana kuşlarını övüyordu. Bu da beyaz hayalet. Eski sahibinde sahibi bana övüyordu işte şöyle güzel böyle güzel işte falan. Yani güzel videolar var yani. Eğer canınız sıkılırsa bakabilirsiniz. Hele bu e, İngiliz muhabbet kuşu tam bir fiyasko. <laughs> on dokuz saniye, o elli bir saniye videolar. Salmada muhabbet kuşu uçurma diye video çektim. Halbuki yalan. Ba- banyoda muhabbet kuşu uçuruyorum. Elimde değnekle <laughs> otuz bir like, üç dislike. Videolara baksana. Hiç kimse seyretmiyor. Çünkü beş ay önce daha kanalın otuz tane abonesi varken. <laughs> Ve benim ilk muhabbet kuşu yavrum. Hayatımda aldığım ilk yavrum. Yani üretebildiğim. Böyle de güzel bir videoydu. Neyse fazla uzun da yapmayalım. Şimdi bu video kaç dakika oldu onu da ben pek bilmiyorum. Şuraya bir tıklayayım. Oo, on yedi dakika olmuş. Oha. <laughs> on yedi dakika olmuş. Yok artık. Ben vallahi bu kadar beklemiyordum. Her neyse. Şöyle bir geriye çıkalım. Ha, ondan sonra bildirimler falan var. Abi mesajlarınız geliyor arkadaşlar. Yetişemiyorum gerçekten. Şöyle göstereyim size. Hani diyorsunuz ya abi neden mesajıma bakmıyorsun? Beni niye görmüyorsun? İşte arkadaşlar. Sebebi bu. Bunun tövbe sonu gelmez yani. Günlük yüzlerce yorum geliyor. Yüzlerce mesaj geliyor. Facebook, Instagram. Zaten Facebook Allah'a emanet. <laughs> Hiç yani bulamıyorum onu. Çünkü yani hep dünyanın mesajı var orada. Görüyorsunuz abi bu böyle gider yani. sekiz bine yakın bir yorum aldık arkadaşlar. O yüzden pek yorumlar yani gerçekten bakılmıyor neredeyse. Bazı videolarda hiç bakamıyorum yorumlara. Bakıyorum hep uzun yorumlar. Uzun yorum okumak gerçekten en sevmediğim şey. O yüzden okumuyorum arkadaşlar uzunları. Kısa yazarsanız gerçekten daha güzel oluyor. Yani okuyorum en azından kısaları.
Ondan sonracıma başka size ne göstereyim. Kanalımıza yeni kapak yaptık arkadaşlar. Ölüm ani dünya fani, abone olsan ne olur yani diye on bin artı e, abone istemişiz. E, bunları kız kardeşimle birlikte yapmıştım. Profil resmi olsun, kapak resmi olsun falan vesaire. E, aa buradan size şey de gösterebilirim aslında. Nerede gidiyor orası? Nereden gidiyoruz? Bu benim kendi beğendiklerim. Hmm, bir saniye şimdi bulacağım. Bir tanesine tıklayalım. Nereden giriyorduk ya?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
dört bin, dört bin üç yüz otuz yedi abonemiz olmuş.
Arkadaşlar artık yavaş yavaş kuşları bitiriyorum.
Hepinize teşekkür ediyorum bu arada.
Sadece limon kalacak.
Hepiniz adamın dibisiniz.
Şu an elimde arkadaşlar elmas var. Bugün ilk defa tüneye çıkmayı başardı tek başına.
Kızlar da hanımefendinin dibi. <laughs> Hah, burada.
Ee, bayağı bir büyüdü.
Evet.
Sen şurada.
Şunu bir yana kaydıralım. Arkadaşlar burada ben videoları gruplandırmıştım eskiden. Gerçi çoktandır bu gruplara videoları ayırmıyorum fazla ama yine de bakabilirsiniz. Muhabbet kuşu bilgi videoları istiyorsanız buradan arkadaşlar oynatma listesinden kanalımdan bakabilirsiniz. on üç tane video atmışım herhalde. Eski muhabbet kuşu videoları diye e, video yani bölüm yapmışım. Özel videolar, yani bu özel videolar herhalde iki yüz abone, iki yüz elli abone özel videosu falandı. Güvercin videoları diye büyük yap-, yaptım. Büyük yavrular serisi diye ve bir gün ve yirmi beş gün arasındaki yavruların serisi diye video yaptım. on dokuz dakika oldu. Benim efsane videom bu oldu herhalde. Her neyse. Bir saniye. Hakkındakiler bölümü de böyle arkadaşlar. Millet buralara hep yazı yazıyor. Ben, ben hiç yazmadım. Ben çok üşeniyorum ya. Bir şey yapınca çok üşen, çok üşengeçlik yapıyorum. Ben hiçbir şey yazmadım. Ee, buraya işte insan, insanlar bir şeyler yazıyor. İşte ben de bir şeyler yazabilirim. Şunu biraz aşağı indireyim. Şöyle yapayım. Ana sayfamıza gelelim. Bu arada videolarımız kaç bin izlenme falan olmuş. Bunlar her gün ben bakarım arkadaşlar. Her gün artık takip etmesi zor oluyor da. E, genelde bakıyorum yani bin üç yüz doksan dokuz, dört bin, bin altı yüz, dört bin dokuz yüz, iki bin altı yüz, dört bin sekiz yüz, altı bin yedi yüz, dört bin, dört bin beş yüz, ne zaman yüz binleri <laughs> göreceğim ben. Ee, üç bin üç yüz, bin dokuz yüz doksan sekiz. Varsa öyle doğumlu olan birisi yine yaşadı. üç bin, beş bin, dokuz bin, on bin, on bin var. Limon gitarlarını bozsun. sekiz bin süs eşyası yaptık. yirmi üç bin olmuş bu. Dışarıda kaçmayan muhabbet kuşu. Gerçekten de kaçmamıştı yani. Ondan sonra işte arkadaşlar böyle. Bu, bu videomuza böyle olsun yani. yirmi bir dakika artık üç gün boyunca seyredersiniz. beş dakika bir izlersiniz. Sonra bir reklam koyarsınız. Sonra beş dakika daha izlersiniz. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu herhalde bir haftadan önce yüklenir. <laughs> Şaka şaka. İnternet bu aralar bayağı hızlı yani coşmuş. Güzel hızlı bir şekilde yüklenir. Her neyse arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok efsane bir video oldu. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bu videoyu nereden donduracağım hiç bilmiyorum. İlk önce deneyeceğiz. O yüzden bunu kapa-, böyle vurarak kapatmayacağız. Bir anda kapatacağız. Çünkü nereden kapanıyor bilmiyorum. Bu yeni bir program. Hadi bay bay arkadaşlar. Herhalde buradan olmaz.